Tarihte Bugün 23 Mayıs videomuza hepiniz hoş geldiniz. 23 Mayıs tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. 1040 Dandanakan Muharebesi yapıldı ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu kuruldu. 1788 Güney Karolina, Amerika Birleşik Devletleri'nin 8. eyaleti olarak kabul edildi. 1795 Fransa'da kadınların siyasi toplantılara katılması yasaklandı. 1915 İtalya Krallığı, İtilaf Devletleri ile birlikte 1. Dünya Savaşı'na katıldı. 1919 İzmir'in işgalini protesto amacıyla İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda büyük bir miting düzenlendi. Mitinge yaklaşık 200 bin kişi katıldı. 1949 Sovyet lideri Joseph Stalin Berlin ablukasını kaldırdı. Batı Almanya'da Federal Cumhuriyet ilan edildi. 1978 Billy Hayes'in İmralı cezaevinden kaçışını konu alan Gece Yarısı Ekspresi filmi vizyona girdi. 23 Mayıs tarihinde doğan tanınmış kişiler. 1974 Jewel Kilcher, Amerikalı şarkıcı ve söz yazarı. 1971 İlker Aksum, Türk dizi sinema oyuncusu. 1986 Caner Özyurtlu, Türk oyuncu, senarist ve yönetmen. 1996 Çağlar Söyüncü, Fenerbahçe takımında forma giyen Türk milli futbolcu. 2000 Barış Alper Yılmaz, Galatasaray takımında forma giyen Türk milli futbolcu. 23 Mayıs'ta hayatını kaybeden tanınmış kişiler. 1934 Bonnie Parker, Clyde Barrow, ünlü Amerikan suçluları. Polisle girdikleri çatışmada öldürüldüler. 1937 John Rockefeller, Amerikalı iş insanı ve hayırsever, Standard Oil'in kurucusu. 1960 Georges Claude, Fransız mühendis ve neon ışığının mucidi. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. 24 Mayıs tarihinde görüşmek üzere.